Evet efendim, Orta Çağ'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyundan bir türlü çıkamıyorum. Bu oyun hakikaten çok eğlenceli. Oyunla ilgili ufak tefek bilgiler vereceğim. Verdikçe daha çok coşuyorum. Öğrendikçe daha çok oynamak istiyorum. Efendim ilk önce evlenebiliyormuşuz. Evlendikten sonra çocuk sahibi olabiliyormuşuz. Çocuk sahibi olduktan sonra bu karakterimiz öldüğünde o çocuğumuza devam edebiliyormuşuz. Çünkü bu karakterimizin yaşı 19 yaşında. 19 yaşında 60 yaşına geldi mi ölecek, Allah bilir kim bilir ne olacak. Şimdi oyunla ilgili ufak tefek detaylar vermek istiyorum. Şimdi bizim burada bir şeyimiz var. Yemek pişirme yerimiz var. Tıkladığımız zaman farklı farklı yemekler, farklı farklı şeyler istiyor. Pişirebiliyoruz. Ama üstümüzde sadece et var. Nasıl pişireceğiz? Onun için elimize mızrağımızı alıyoruz. Mızrağımızı aldıktan sonra şu taş kısmına, buraya değil de şu taş kısmına baktığımız zaman cooking diyor. E'ye bastığımız zaman üstümüzde 12 et olduğu için bu 12 eti pişirme imkanımız oluyor. R'ye basalım. Bu 12 etten 6 tanesini pişirsin ve de bizim pişmiş etimiz olsun. Bugün ne yapacağız? Bugün <laughs> ben hızımı aramadım derken <laughs> yalan söylemiyordum. Ben işte biraz köyümüzü genişlettim. Yeni yeni yerleri inşa ettim. İnşa ettiğim yerleri de göstereceğim. Oralar tabii biraz sıkıcı kısımlarda. Görevle birlikte ilerledim. Hazır şunları pişirmişken çatır çutur yiyeyim. Hatta şuradan yiyecek kısımlarını alayım. Şuraya çiftlikler kurdum. Buraya ekin ekebiliyoruz. Tabii oralara daha ekin ekme olayımız aşk değil. Şu kışın bir tek sadece havuç ekebiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Burası bar. Yani bildiğimiz çiftlik. Burada ilk olarak elde ettiğimiz buğdayları gelip burada ayrıştırıyoruz. Buradan saman ve buğdayın işte koçanını elde ediyoruz. Ondan sonra burada işliyoruz. Onu un yapıyoruz. Un yaptıktan sonra da burada da hayvan şeyi lazımmış. Aa bak bunları yeni gördüm. Neymiş bu? Davul. Davulla ne yapıyoruz? Straw ve clay istiyor. Straw dediğimiz neydi? Saman. Clay dediğimiz toprak. Toprakları da gösteririm nereden bulacağım, onlar kolay. Bununla çamur elde ediyor biliyoruz. Daha doğrusu şey yapabiliyoruz. Evlerimizi upgrade edebiliyoruz. Burada da hayvan şey yapılıyormuş. Wheat grain ve straw'la. Bunlar kolay hayvanlar. İyi, iyi, güzel. Burada da chest'imiz var. Şuradan birazını alacağım. Şöyle aldım. Yemek yapmak için işte burada seedler var. Satın aldığım seedler. Flaxlar var. Flaxlarla ip yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan soğanları muanları alayım.
Hemen aldım. Bunları şu yan tarafta. Burası da food. İşte yemek saklama yeri. Hemen şuraya şu soğanları atayım. Soğan yesinler. Bize gelecekler. Şuradan 7 taneyi de atayım. Hadi. Hadi sadece soğan yemesinler. Lahana da yiyebilsinler. Şimdi gelelim bir de yemek yapımına. Şuradan bir ne yapabiliyoruz? Potage diye bir şey yapabiliyoruz. Neyse artık bu yemeğinden yapalım. Şimdi şu potage ne veriyormuş bakalım. Bizde artı 30 yemek veriyor. Çok güzel, çok güzel. Ben bundan yaparım devamlı. Bir tane et pişirdiğimizde sadece 6 dolduruyor. O 30 dolduruyor. Süper bence, süper. Flavor ben bundan bol bol yaparım ya. Ayıp ediyorsun. Açlık sıkıntımız kalmaz hiçbir şekilde. Bir diktik, bir tek susuzluğumuz kaldı. Bugün bir de ne yapacağız? Köyümüze yeni elemanlar nasıl elde edilir, nasıl yapılır onları göstereceğim size. Yeni yeni insanları köyümüze taşıyacağız ve toplumumuzu geliştireceğiz. Belki kendimize bir hatun bulacağız ve de evleneceğiz. Kim bilebilir. O yüzden köylere gitmemiz lazım. Tabii köylere gitmeden önce şu anda kirliliğim %52. Elimi yüzümü böyle bir yıkayayım, bir banyomu yapayım da insanlarla iletişime geçeceğim için ağzım yüzüm temiz olsun efendim. Haydi bakalım. Temizliğimizi yaptık. Yolda da şey yaparız. Suyumuzu içeriz, mataramızı doldururuz. Mataramız da var. Hatta mataramızdan böyle lıkır lıkır içe... Aa, bir dakika, gitmeden şeyi unuttum. Tabii. Hemen dönüyorum geri. Şimdi insanları çağırabilmemiz için bir food storage olması lazım. Şuradan şunu inşa etmiş olmamız lazım. Bir de storage olması lazım. Yani tahtalarımızın, her şeyimizin bulunduğu şeyin, o da şurada inşa edilmiş durumda. İnsanlarımızın bir oduna bir de yemeğe ihtiyacı oluyor. Odunu ne yapacaklar bilmiyorum ama ihtiyaçları oluyor. Ben şimdi şuradan şu Stone Axe'ler yaptıydım ben. Onları da yanımda götüreceğim. 30 kilogram yapıyor ki ben 30 kilogram taşıyamam. 22 kilogram olsa taşırım. Benim üstümde şunlar var, yiyecekler var. Hadi şunlardan şöyle koyalım 1 kilogram.
Ben bir tane daha alsam çok geliyor. Tamam. Tamam, bir tane geri koyalım madem. Başka bir şey var mı benim üstümde ağırlık yapacak? Şunu koyabilirim. Bunda işim yok. O bir taneyi geri alacağım kardeşim. O bir tane. Abi bir tanesi de çok ağır ya. Bu ne kadar? Aa, bu da çok ağır. Bunları da bırakayım. Bunlardan 4 tanesini bırakayım. Bir tanesi üstümde bulunsun. Tamamdır. Çözdük olayı. Şimdi ufaktan köye gidelim ve insanları ikna edelim. Hem de şu neden Stone Axe'leri 10 tane yaptım. Tabii ki de satacağım bunları. Fiyat güzel fiyata satılıyor. 28 liraya gidiyor. Haydi bakalım. Köye doğru yola çıktım ben. Evet, bu arada size söylemek istediğim diğer konulardan birisi de gördüğünüz gibi köylerin yanında böyle ekin alanları var. Ekin alanlarını siz kendiniz keser biçerseniz hem farming skill'iniz artıyor teknolojiden. Bu çok önemli bir şey. Bu arttığı zaman yani şu farming çok yavaş ilerliyor. Bakın 10 puanda ikinciye gelmiş. Diğerine baktığımız zaman 500 puan ki. Farming çok zor kasılıyor. O yüzden etrafta bulduğunuz şeyleri kesip biçin. Ama almayın. Almayından kastım şu. Burayı kestiğin zaman bunları alabiliyorsunuz. Daha doğrusu çalabiliyorsunuz. İnsanlar görürse sizin şu neredeydi o? Şu reputation, yani size saygınlık olan değerini düşürüyor. Gece gelip çalarsanız hiçbir sıkıntı olmuyor. Gece gelip çalabilirsiniz. Gece duruyor zaten burada. Şu skill'lerden ne gelmiş? Craft'ı fazlamış. Yapmışız hemen. Hızlandırıyor. Cooking'i hızlı yapıyormuşuz. Ne bileyim yani. Bunların hızlı yapılması, yavaş yapılması beni etkilemiyor ki. Ha bak burada evleri şey yapabiliyormuşuz. Şuna vereyim. Evleri upgrade edebiliyormuşuz. Bu arada oyunda at yok demiştim. Hatta Steam'de de yorum olarak yazmıştım bunu. Ama şurayı dikkatle bakmamışım. Baktığım zaman şurada gece sürücüsü diye bir şey yazıyor. Gece sürücüsünün yanında Machines not enable. Yani bu olay daha kullanılamıyor diyor. Bunun sebebi ise, bunun Türkçesi de şu. Yani bu oyun at gelecek ama ilerleyen zamanlarda. Umarım kısa bir sürede gelir. Herhangi bir bug'ı hemen düzeltiyorlar ama bakalım atı ne zaman getirecekler. Çünkü ah, yerden taş almayacaktım. Çünkü bu oyunu yapan kişiler farming olayını da yapmışlardı. Orada araç kullanabiliyorduk, traktör kullanabiliyorduk. Yani araç kullanımı var. Yani burada da neden at olmasın? Atlar da gelir. Şimdi köyümüze gidelim. Bir su içtim. Kusuruma bakmazsanız hemen köye doğru gidiyorum. Köyde bakalım. Bizim yanımızda çalışabilecek eleman var mı? Şurada oturan elemanlar var. Bunun diploması 7'ymiş. Bu ablanın çoğu şeyi düşük. Neyse. Efendim, yanımıza katmak istiyorsak ilk önce bir save'imizi alacağız. Save almadan olmaz. Save'i aldım. Daha sonra ablayla konuşuyorum. Çünkü bazı karakterler bazı şeyleri beğenmiyor. Ya da şu da olabilir. Mesela yazın hava güzel diyorsunuz. Hoşuna gidiyor ama kışın hava güzel derseniz buna biraz bozuluyor. Şimdi burada diyor ki bana diyor işte avcılıkla ilgili bilgi verebilir misin diyor ya da işler çok zor bilmem ne cart curt. Şu seçeneği seçtiğim zaman bakalım şurada aplike şey yani ilişkim artacak mı? Düştü. Ne yapıyoruz hemen? Hemen buradan çıkıyoruz. Çünkü bir daha bizimle konuşmak için bir gün beklememiz lazım. Biz bekler miyiz? Hayır. Load kısmına geliyorum. Load diyorum. Tekrar load yaptık. Ulan yükleme yapınca da çok pis kasıyor be. Tekrar load yaptık. Tekrar konuşmak istiyoruz. Az önce bu işe yaramamıştı. Bu sefer şunu deneyeceğim. Gene -5. Arkadaş her şeyi mi kötü diyorsun ya? Vay arkadaş bayağı düştü. O zaman tekrar load, save load, save load öyle götüreceğiz iş. Baba senin skill'lerin çok yok. Senin şeyin iyiydi ya. Sana da bir bakalım. Sana ne diyeceğiz? Hava güzel diyoruz mesela 0. Ha, bu bug'lı belli ki. Her şeye 0 diyecek bu. Bunda bug var. Bu arkadaş da tekrar save load diyoruz. Evet, save load yapa yapa şuradaki olayımızı %72'ye çıkarttık. Ve soracağımız tek şey bizim takımımıza katılmak ister misin? Böylelikle artık yeni bir üyemiz daha oldu. Ve bu üyemize management kısmından görev verebileceğiz. Mutluluğu var. Statüsünü yazmış. 23 yaşında gayet güzel. Bu bizim hatunumuz da olabilir. Evi de var. Her şeyi var. Şimdi buna görev atacağız. Yeteneklerine baktığımız zaman Survival skill'i Gathering yapabilir. Şu tools'larda falan iyi de şu an tools'luk bir durumumuz yok. Şurada ben Hunting'e F'ye bastığım zaman detaylar geliyor.
Gatherer. Büyük ihtimal Gatherer yapacağım seni arkadaş. Şuradan Gatherer. Toplayıcı yani ne bulursa getirsin. Görevini verdim. Toplamaya başlamıştır o. Hem bize yiyecek getirecek hem de artık statü 50 kilogramlık şey taşıyabiliyor. Şimdi ne bilmiyorum. Bu tarz olayları gerçekleştirmeye başladık. Şimdi başka insanlar arayacağız. Şu arkadaş bakta ya da bakta değil. Bunun şeyi 7 seviye, benimle konuşmuyor. <laughs> Yani senin seviyen benimle yetmiyor diyor. O yüzden onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Burada kimseyle konuşmak istemiyorum. Yüzünüzü dahi görmek istemiyorum. Şurada satıcı bir ablamız var. Hemen gelelim. Neyin var neyin yok göster diyelim. Şuradan Stone Axe'lerin hepsini iteleyelim. 708 altınım var. İteledim. 848 altınım oldu. Buradan Carrot Sealed, Soul Sealed, bilmem ne Sealed almamıza gerek yok. Sonra alırız. Evet. Başka bu köyde katabileceğim insan var mı? Kendi köyüme. Şu anda gözükmüyor. Şu anda gözükmüyor. Yakında ineklerimiz de olacak. Yavru ineklere bak ya. Yavrulara bak ya. Çok tatlılar ya. Lan seni yerim lan, yerim yerim. Avradı kandilli. Şuna bak ya. Bayılıyorum çünkü burada civcivler mivcivler var. Ördekler var. Ufak ufak ördekler var böyle ya. Allah'ım çıldırıyorum. Çok tatlı oyun yapmışlar. Yapanların eline sağlık diyorum. Burada hala yok galiba. Şu anlık. Yalnız bizim ödememiz mi gelmiş? Vergimizi ödeyelim istiyorsan. Ama yok. Vergi durumumuz yok. Yanında görevlerimiz devam ediyor. Diyor ki işte 2 tane, 3 tane kurt avla diye bir tane avlamışız. Görürsem avlarım. Ayı avla diyor. Başka şeylere gidelim bakalım. Evet, farklı bir köye geldik. Burada da ekibimize katılabilecek 3 kişi var. Biraz nefes alayım da güçlerine bakalım, ona göre o abilerimizi olaya katalım.
Bunun hunting'i 5. Şu abimiz iyi. Bunun 3. Bunun 4. Şu abi de şansımızı deneyelim. Gene ne yapıyoruz? Tabii ki de seviliyoruz. Bu sefer MT'ye sevleyeyim. Abimize konuşalım. Bir dakikam var mı abi? Yaptığın işler bilmem ne. Düştü. Hemen ne yapıyoruz? Tabii ki yeniden yükleyince abimiz yerinde yok. Nerede? Radost. Bir dakikam var mı dayı? Onu yaptık olmadıydı. Bunu yapalım. Hemen çıkıyoruz. Hemen seviliyoruz. Sevledik. Dayı şimdi şunu diyorum tekrar ve 70 oldu. 70 olduktan sonra diyorum ki benim kurumuma katılmak ister misin? Süper. Artık Radost. Radost da bizim dostumuz. Haydi bakalım Radost, sana da management kısmından avcılığa yönelik bir yatırım yapalım. Senin avcılığın bayağı iyiydi. Diğer şeylerin de iyiydi. Avcılık 5, Gathering 5, şurada Mining 7 ve Hunting'e verdim seni de. Şimdi şuradan baktığımız zaman hepsi çalışıyor. Şu anda bunları toplayamıyormuş. Bunlar tabii olmadığı için toplayamıyor. Yaz aylarında oluyor. Bir tek tüy toplayabiliyor bize. Güzel, toplasın. Bu abimiz de 2 saatte bir et ve 1,5 saatte deri toplayacakmış bize. Güzel. Güzel abi, sen de git. Bir dakika baba, sana bir bakayım özelliklerine de. Ya şeyi de tutmayalım adamın yüzünü yüzünü. Çok kötü ya. Valla kovabiliyoruz ama kötü yani. Sizi almak istemiyorum. Ya çiftçiliği üçmüş var. Bu adamı ikna etmeye çalışalım. Gene aynı şekilde seviyorum. Şuradan bu sefer buna sevleyeyim. Haydi bakalım, bir dakikam var mı? Şunu dedim. Güzel. Hemen çıkıyorum. Seviliyorum. <laughs> Alıştım artık bu olaya. Bu sefer bunu sevleyeceğim. Konuşuyorum. Bir dakikam var mı? Neyse. Şunu dedim. Düştü. Hemen sevloat. Tabii sevloat yaptığımızda abimiz yerinde olmuyor. Hangi abiyle ilgileniyorduk? Bu abimizle ilgileniyorduk. Gene çok kötü değil skill'leri. Bunu dediğimde şey yapmıyordu. Bunu dedim. <laughs> Hemen sevle. Yalnız 2-2 nedir ya? 2-2 nedir dayı? Böyle hayat geçmez. Böyle hayat geçmez.
Şunu deyince sıkıntı mı yapıyordu? Yok. Tamam. <laughs> Tekrar save diyorum. Save the game. Tekrar konuşuyoruz. Bana diyeceğiz hunting. Süper. Bu arkadaşı da artık crew'umuza katabiliriz. Come back, we have a place for me there. Diyor ki ev lazım diyor. Ev var hacı. Evimiz var yani. Evimiz var. Orada ev var. İki kişi kalıyorlar. Hatta benim kaldığım ev var. Kimse kalmıyor. Neyse. Tekrardan ev yaparız. Elimizden geldiğince şey yaparız. Diğer köye doğru yollanalım bakalım. Ya civcivlere bak ya. Yerim ben sizi lan. Yerim, yerim, yerim. Tipe bak. Tipsiz çirkin pislik. Allah'ım oyun çok tatlı ya. Çok tatlı yapmışlar. Susun lan. Susun lan cırcır cır. Pislikler sizi. Bakalım. Diğer köylere gidelim. Bazıları evde kadın olduğu için aynı evde kalmak istemiyorlar. <laughs> Dindar pezevenkler. O yüzden farklı farklı yerlere gideceğiz. Bayan bulacağız. Ama öbür abimiz erkekti. O bayanla kalmayı kabul etti. Ben ona bir de hatunum olarak alacaktım değil mi? Ha, sakıncalı bir durum. O hatun benimle aynı evde. Ben adamla o evde. Hatun benim evde kalır. Ben adamla aynı evde kalırım. Bu da gelebilirdi. Erkek erkeğe yatardık. Yoksa erkek mi istemiyor? Çok karışık bir durum. Neyse, diğer mekan neredeydi? Diğer mekan biraz solumuzda kalmış. Soldan şöyle bir yardıralım. Evet efendim, diğer köye yaklaştık. Diğer köye yaklaştık. Aa, burada da görevler varmış. Yani üst tarafta görebiliyoruz görevlerin olduğu muhabbeti. Görevlere bakarız. Görevleri de yaparız gerekirse. Şimdik. Burada bakalım. Yani şu abla biraz iyi gözüküyor. Ha, çiftçi yapabiliriz o ablayı. Abla sen nasılsın çiftçilik konusunda? Sen daha çok taş toplarsın.
Yani sen de orta değersin. Bu 4. Bunun çiftçiliği abi. Sana yana tüküreceğim. 4. Neyse ablamızı ikna etmeye çalışalım. Daha öncesinde tabii save alalım. Buraya kadar geldik. Da çok save alıp şey yapacağız. Evet ablacığım. Nasılsın? İyi misin? Hava güzel diyor. Aa, bunda bir sıkıntı olabilir. Yok, bunda sıkıntı. Bug'lı gene. Bu sıkıntı yapıyor. Bunu da 4'tü değil mi? Bunu almaya çalışalım bakalım. Diyeceğim ki bir dakikam var mı? Şunu denedim. Süper. Hemen save'leyelim. Bu abimiz gelir bizle. Umarım gene arıza çıkartmazsa. Hop. Just working to job. Şunu deneyelim. 65 oldu. Hemen save'leyelim. Hemen save'ledik. Kardeşimiz de bizimle. Daha 22 yaşında genç. Delikanlı. Bir dakikam var mı? Şunu denedim, düştü. Hemen save load yapıyorum. Evet, bu arkadaşı da ikna etme çabalarımız sürsün bakalım. Az önce ne dediğini unuttum ya. Şunu deneyelim. 75 oldu. Dayı bizim ekibe katılmak ister misin? Diyor ki ev yap. Tamam, size ev yapacağım. Anlaşılan o ki evler bir süre şey oluyor. Bir süre sonra en büyük evden yapacağım. Aham da size kocaman ev yapacağım. Bu ikinci simple evden yapacağım. Zaten bu büyükmüş. Şundan yaptım. Büyük bir ev yapacağım bunlara. Çoluk çocuk torba yerleşirsiniz. Oraya doğru. Ben bu arada açım aç. Açım aç. Şu çorbamızı içelim. Hazır gelmişken görevlere bir bakalım. Görevler neymiş? Anlat bakalım. Tehlikeli hayvanlar geceleri buralarda dolaşıyormuş. İnsanları rahatsız ediyormuş. Bizim için temizlermiş diyor. Ayıp ediyorsun. İşimiz bu. Night hunting. Gece avlanması görevi başladı. O zaman gece burada takılacaksak, kurtları bekleyeceksek, bu insanları koruyacaksak kendimize mızrak yapalım. İnşallah kurtlar gelir, ayı mayı gelir de görev de yapmış olurum arada. Güzel olur. Bir taşla iki kuş vurmuş. Kuş vurmuş oluruz. Bu abimiz ne istiyor? Sana yardım edebilir miyim? Çok susamış bu. Water skin'in var mı diyor. 59 yaşında amca. Amca susamış, susamış. Vallahi water şimdi içtim. Amca da bir yudum almış. Helal olsun amca.
Aa, adama bir su verdik, tamam. Var mı dayı başka bir şey? Müsaadenle gidiyorum. Amcaya su verin. Öyle bakma boş boş. Amca susuzluktan ölüyor burada ya. Şimdi geceyi bekleyeceğiz burada. Ben geceyi beklerken şey yapayım. Hazır buralardayız. Taş maş toplarım. Taş var mı üstümde? 10 tane var. Craft'tan şey yapabiliyor muyum? Axe yapabiliyor muyum? Yapıyoruz. Axe yapıp satarız bunlara. Taştan balta yapar, yediririz, yediririz gitsin, yediririz gitsin ya. Mızrak da yapalım, geceye hazırlanayım ben. Abi bir dakika. Aa. Ha, buraya saldırmayacakmış kimse. Benim avlamam lazımmış. Abi ben buraya saldıracaklar diye bekliyordum ama ya. Oho. Sabaha karşı ama saat 4'e kadar. Ne oluyor lan? Abi ben hayvan bulsam zaten öldüreceğim. Wolf'tur bilmem nedir. Neden bulayım bunları? Ben de köye saldırır da çıkar elde ederiz diye şey yaptım bu arada. Manage ettiğim köyde odun bitmiş. O yüzden köyüme dönüp ben odun toplayacağım. Benim daha önemli işlerim var. Sizin kurtları, ayıları, domuzları ben bulduktan sonra ben kendim avlayayım ki size ihtiyacım yok ki. Ne yapayım ben size? Şuradan su içeyim. Matarama su koyayım. Matarama su koy. Japonca atasözü. Sonra evime doğru yollanayım efendim. Bana ne sizden geberin. Evet, bir tane kurt demiş, domuz avladık. İkinciyi de çat diye avladık. Baktığımız zaman yeşil hayvanlar var. Hemen derisini yüzelim. Yolda gördüğüm iki tane domuzu avladım ben. Etlerini aldım. Daha da önüme çıkarlar. Bunlar tilki. Tilkilerin olayı şey, siz saldırınca size geri saldırıyorlar. Ama saldırmazsa sizden kaçıyorlar. O yüzden tilkilerle de uğraşmak istemiyorum. Saldıran hayvanlar hoşuma gidiyor benim. Şuraya baktım, orada da tilki var. Dost. Kurt murt çıksa da kapışsak. Neyse. Biz köyümüze geri dönelim. Köyde oduna ihtiyacımız var. Evet, köyümüze geldik. Şöyle köyümüze çubuk mubuk koyalım. Bunlar ihtiyaçlarını gidersinler şuraya. Çubuksuz kalmış. Log da var. Al log da koydum. Al sana çubuk da koydum. Artık umarım no wood diyor ya hala. Nasıl lan koydum ya. Ne yapayım?
Daha ne yapam? Ha, şimdi algıladılar. Neyse bunların mutluluklarını arttırırız ya bir şekilde. Gathering Hunter. Neyse efendim. Şimdilik benden bu kadar. İlerleyen günlerde krallığımızı daha da büyütürüz. Ben bir tane daha ev yapacağım. O yaptığım evden sonra bir tane odun toplayıcısı yapacağım. Orada odun toplasın. Hem odunumuz hem yemeğimiz olsun. Böylelikle daha da fazla insanlara bünyemizde barındırırız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın. Kimseyi üzmeyin. Görüşmek üzere.